Şimdi logaritma fonksiyonu özelliklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. 3 tanesini vermiştik. Onları tekrar yazayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Birincisi ve en önemlisi tanımdı. Neydi? Pozitif reel sayıları reel sayılara götüren şöyle bir fonksiyondu logaritma fonksiyonu. Burada bilinmesi gereken şey a'nın sıfırdan büyük ve birden farklı olduğu. Tanımın sonucu olarak da x mecburen sıfırdan büyük olacak çünkü pozitif reel sayıları götürüyor. Sonra özelliklere başlamıştık. Aslında özellikten ziyade tanım gereği şöyle bir eşitlik çıkıyordu. Uygun ABC'ler için logaritma A tabanında B eşittir C ise buradaki B A üssü C demekti. Bu da buna eşitti. Bunu böyle aldım. Sonra özellikler demiştik. 1, logaritma A tabanında 1'in 0 olduğunu söylemiştik. Ama bu A herhangi bir A değil, şu A. 2, logaritma A tabanında A'nın 1 olduğunu kanıtlamıştık. 3, logaritma A tabanında B üssü N de N'yi başa atabileceğimizi kanıtlamıştık. Evet. 4. Şimdi eğer bu N B'nin üstünde değil de A'nın üstündeyse, yani logaritma A üssü N tabanında B. Şimdi B'nin üstündeyse başa çarpı olarak geçiyordu ya, bu A'nın üstündeyse de başa bölü olarak geçer. Yani 1 bölü N çarpı logaritma A tabanında B. Hemen bunu nedenini anlatalım. Zaten 3 ile 4 kanıtı aynı. Şöyle diyelim. Logaritma A üssü N tabanında B, A üssü N tabanında B, söz gelimi P'ye eşit olsun. Ve ben P'nin ne olduğunu bulacağım. Bulduğum şey dolayısıyla buna eşitmiş diyeceğim. Buradan A üssü N'nin şu dikdörtgen içindeki teorem gereğince A üssü N'nin P'ninci kuvveti B'dir. Evet, bu da üssü bir sayının üssü alındığında üstler çarpılırdı ya. A üzeri NP eşittir B. Sonra ben dikkat edin P'yi bulmak istiyordum ya. P'yi bulmak istiyordum. Onun için P'yi yalnız bırakma amacıyla her ikisinin üstünü N'ye bölüyorum. Burada P kalıyor. Buradaki 1 de ne oldu? 1 bölü N oldu. Şimdi bu üstler eşitliği logaritmaya çevirince bitecek. Bakın logaritma A tabanında hatırlayın bu P tabana kuvvet geliyor. Demek ki eşittirin sağında P var. Burada da 1 bölü N var. Sonra 3 nolu teoremden dolayı bu 1 bölü N'yi başa atabiliyorduk. Logaritma A tabanında B eşittir P. Dolayısıyla kanıt bitti. Böyle. Hemen bununla ilgili örneklerimize bakalım.
<coughs> Aslında şunu da söyleyebiliriz. Ben bunu 5 olarak, 5 nolu teorem olarak yazmayayım da şöyle yapabilirim. Bakın logaritma a tabanında b eşittir. Gençler, şunun üssü x, bunun üssü y ise 3 nolu teorem ne diyordu? X başa aynen geçer. 4 nolu teorem ne diyordu? Y bölü diye geçer. Demek ki bu ifade aslında buna eşittir. Yani 3 ve 4'ün birleşimi olarak bunu da alabilirsiniz, tamam. Şöyle bir sorumuz var. Diyor ki logaritma, örnek yazalım. Logaritma a tabanında b x ise, örnek, logaritma x ise logaritma a kare b küp tabanında a üssü 5 b üssü 4 neye eşittir? Böyle bir soru. Çözüm. Tabii x cinsinden neye eşittir? Türlü türlü çözüm yolu var. Ama bir iddiamız vardı hatırlarsanız. Logaritmanın sadece tanımını bilin, sonra şu eşitliği bilin. Dünyada çözemeyeceğiz logaritma sorusu yok. Çünkü eğer üslü sayıları biliyorsanız bu eşitlik logaritmik eşitlikleri üstele çeviriyordu. O zaman buradan ben a üssü x'in b olduğunu anlıyorum. O halde burada b gördüğüm her yere a üssü x yazabilirim. Dolayısıyla logaritma a kare tabanında a üssü x'in kübü yani a üssü 3x. Burası da a üssü 5 çarpı a üssü x'in dördüncü kuvveti yani a üssü 4x. Üssü sayılar dersinden şeyi biliyoruz. Tabanları aynı olan iki üslü ifade çarpılınca üsler toplanır. Dolayısıyla logaritma a üzeri 2 artı 3x çarpı a üzeri 5 artı 4x. Şimdi şu aşağıdaki dikdörtgendeki teoremi kullanarak ne yaparız? 5 artı 4x'i başa attım. Ondan sonra 2 artı 3x'i de başa bölü olarak attım. Geriye kalan şey de logaritma a tabanında a. Logaritma a tabanında a da 1 ya. Dolayısıyla cevap 5 artı 4x bölü 2 artı 3x. Evet. Bir örnek daha yapalım. Bakalım. Şöyle bir örnek var. Logaritma kök 3 eksi kök 2 tabanında kök 3 artı kök 2. Heh. Bu neye eşittir? Şimdi şunu bilenler hızlı olacaktır gençler. Hani siz şey diyebiliyorsunuz ya, bu bunun eşleniği. Her ne kadar orada ufak bir hata olsa da neyse, sizin bildiğiniz manada eşleniği kelimesini kullanıyorum.
Yani aslında kök 3 artı kök 2 dediğin şey bunun çarpmaya göre tersi. Yani bu da bunun çarpmaya göre tersi. Gerçekten de bunların çarpımının 1 ettiğine bakın. Tekrar ediyorum. Kök 3 eksi kök 2 ile kök 3 artı kök 2'nin çarpımının 1 ettiğini görün. 1 ettiğini görün. O halde ben bu soruyu şöyle çözebilirim. Logaritma kök 3 eksi kök 2 tabanında şunun yerine 1 bölü kök 3 eksi kök 2. Yani kök 3 eksi kök 2'nin eksi birinci kuvveti yazabilirim. Değil mi? Dolayısıyla eksi 1 başa geçti. Geriye kalan logaritma elma tabanında elma da 1. Onun için cevap eksi 1. Evet, geldik 5 nolu özelliğe. Bakalım neymiş? Hı. Çok önemli. Logaritma fonksiyonu aslında çarpımları toplama dönüştüren bir fonksiyondur demek isteyen şu kadar önemli bir teorem bakın. Logaritma a tabanında x kere y, uygun a x y'ler için işte bunlar. Logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y'dir. Yani gerçekten bunların hepsinden önemli bir teorem bu. Evet. Şimdi bunu göstereceğiz.
Mat 4 kitabınızda mı hocam bu belki?
Mat 3 kitabımın son konusu. Evet. Şimdi bunun buna eşit olduğunu göstermek aslında bunun buna eşit olduğunu göstermekle eşdeğerdir. Ben şuradan gideceğim. Söz gelimi gençler şu ifadeye m diyeyim. Bu ifadeye de n diyeyim. Dolayısıyla ben bu ifadenin m artı n olduğunu gösterirsem kanıt biter. Peki. Şöyle yapayım. Logaritma a tabanında x'in m olduğunu söylemek aslında x'in a üssü m olduğunu söylemek midir? Evet. Diğer yandan logaritma a tabanında y'nin de n olduğunu söylemek, y'nin a üssü n olduğunu söylemektir. Şimdi dikkat edin, ben m artı n, bunun m artı n olduğunu göstermek istiyorum. Yani bir yerlerden elime m artı n gelmesi lazım. Bu ikisine ne yaparsam elime m artı n gelir? Çarparsam değil mi? O zaman her iki tarafı çarpıyorum bakın. X kere y eşittir a üssü m kere a üssü n. Tabanları aynı olan iki üslü ifade çarpıldığı zaman üsler toplanır. Dolayısıyla a üssü m artı n. Ondan sonra bak kara göründü gibi değil mi? Üstel olan bu eşitliği logaritmiye çeviriyorum şimdi. Demek ki logaritma a tabanında bakın bu m artı n sağ taraftaymış ki gelip tabana üs olmuş. Şurada da x kere y yazılı işte. Dolayısıyla x kere y'nin m artı n olduğunu gösterdik mi? Gösterdik. Aynı teorem, 6. teorem. Kanıtını yapmayacağım. Aynı, her şey aynı.
Diyor ki logaritma a tabanında x bölü y de logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y'dir. Yani logaritma çarpımı toplama dönüştüren fonksiyon olduğu gibi bölümü de çıkarmaya dönüştürür. Kanıtı anladın. Buna m, buna n de. Bunun m eksi n olduğunu göstereceksin. Şuradan m eksi n elde etmek için her iki tarafı birbirine böl. Dolayısıyla x bölü y eşittir a üzeri m eksi n. Oradan logaritma a tabanında x bölü y eşittir m eksi n. Bu kadar işte. O zaman buradan genel olarak 5 ve 6 yerine şöyle bir teorem koyabiliriz. Mesela logaritma a tabanında x çarpı y bölü z. Böyle bir şey var diyelim. Abi, o zaman ben bunu logaritma a tabanında x, bak çarpı olunca artı koyuyorum logaritma a tabanında y, bölü olunca eksi koyuyorum logaritma a tabanında z. Tabii ki aşağıda mesela çarpı t olsaydı aşağıda eksi logaritma a tabanında t diye de devam edecektim. Şu iki, yani bu şundan daha genel. Yani burada istediğin kadar sayı, burada da istediğin kadar sayı olabilir. Çarpım durumunda olanları artı olarak ayırıyoruz. Bölüm olanları eksi olarak. Şimdi bunlara dair örnekler çözelim. Örnek. Basit bir örnek. Logaritma 5 tabanında 3 ile kaçı toplarsam 1 eder? Hatta şuraya da şey yazmış. Logaritma 5 tabanında A yazmış. Dolayısıyla A nedir demiş. Heh. Evet. Deminki teoremden dolayı ben bu ifadenin daha önceden logaritma 5 tabanında 3 çarpı A olduğunu biliyorum. Sonra bakın 2 nolu teoremden dolayı da bir logaritmik fonksiyonun cevabının 1 çıkması bu ikisinin eşit olmasıyla mümkün demiştik. O zaman 3A eşittir 5, A eşittir 5 bölü 3. Ve 5 bölü 3'ün de pozitif olduğundan tanımsızlık yapmadığını görüyorum. Çözüm kümesine dahil ediyorum. Evet, şu tarz sorular her kitapta var. Logaritma anlatan her kitapta var. Ben de bir tane örnek çözeyim. Mesela logaritma ne diyor? 3 tabanında 2 x'miş. Logaritma 3 tabanında 5. Logaritma 3 tabanında 5 y'ymiş. Logaritma 5 tabanında 7 de logaritma 5 tabanında 7 de z'ymiş. Soru şu. Logaritma 3 tabanında 700 x, y, z cinsinden nasıl bir değere sahiptir? Şimdi gençler bu sorunun sorulabilmesi için bakın Bu sayıların mutlaka 700'ün çarpanı olması lazım. Ki gerçekten öyle zaten. Yani aslında 700'ü asal çarpanlarına ayıracaksın. 700'ü asal çarpanlarına ayır. 350, 2'ye böl 175. Sonra 3'e bölünmüyor değil mi? 5'e böldük. Ne oldu? Yok. 7'ye böldük 25. Şimdi 5'e böl. Bir daha 5'e böl. 1. Yani 700 aslında neymiş gençler? Bakın. 2'nin karesi, 5'in karesi ve 7'ymiş. O zaman logaritma 3 tabanında 700 yerine 2 kare, 5 kare ve 7 yazıyorum. Sonra evet bu teorem bize ne diyordu? Veya şu teorem. Çarpımı diyor toplama dönüştürür. O zaman bu ifade logaritma 3 tabanında 2 kare artı logaritma 3 tabanında 5 kare artı logaritma 3 tabanında 7'ye eşit. Ondan sonra da nedir? Bakın oradaki 3. teoremden dolayı bu 2'yi başa atabiliyorum. Geriye ne kaldı? Logaritma 3 tabanında 2, onu da vermiş sağ olsun x. Bu iki tane logaritma 3 tabanında 5, onu da vermiş y. Logaritma 3 tabanında 3 tabanın herhalde yanlış yazdım onu. Evet, logaritma 3 tabanında 7'ymiş ha. Evet, logaritma 3 tabanında 7 de z. Demek ki cevap 2x artı 2y artı 1z. Evet. <coughs> Evet, yeni bir örnek. İlginç bir soru. Logaritma namına size bir şey öğretmeyecek ama güzel bir eşitliği bilmeyenlere öğretmiş olacak. Logaritma 10 faktöriyel tabanında 6 faktöriyelle logaritma 10 faktöriyel tabanında 7 faktöriyel kaça eşittir? Gençler burada sadece şu eşitliği bilin yeterli. Gerçekten ilginç bir eşitlik. 6 faktöriyelle 7 faktöriyel çarpımı 10 faktöriyeldir. Bakın şimdi. 1 kere, 2 kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere, 6 kere, 7 kere, 8 kere, 9 kere, 10. 10 faktöriyel bu değil mi? 10 faktöriyel bu. Peki şu kısım 6 faktöriyel değil mi? Evet. O zaman bakın şu kısmı 7 faktöriyel olduğunu gösterirsek olay bitecek. Zaten 6 faktöriyel nedir? 720. Gençler şuraya bakın. 72 kere 10 burada 720. Demek ki burası 720 kere 7. 720 kere 7. Yani 6 faktöriyel kere 7. Yani 7 faktöriyel. Dolayısıyla 6 faktöriyel kere 7 faktöriyelin 10 faktöriyel olduğunu biliyor mu çocuk? Aslında onu merak ediyor. Ondan sonra son teoremden dolayı logaritma 10 faktöriyel tabanında bakın bu 6 faktöriyel kere 7 faktöriyel şeklinde toparlanabilir. Çünkü logaritma çarpımı toplama dönüştürüyordu. Bu toplamsa tekrar çarpıma böyle alabilirsin. Burası da 10 faktöriyel olduğundan cevap 1. Evet.
Bir de şöyle bir örnek çözelim. Gene sinüs kosinüs burnunu soktu bakın. Örnek. A pozitif bir dar açı ölçüsü. A pozitif bir dar açı ölçüsüymüş. Yani sıfırdan büyük ve pi bölü 2'den küçük. Diyor ki logaritma 1 eksi kos A m'ymiş. Logaritma 1 bölü 1 artı kos A bu da n'ymiş. Logaritma sin A'nın m ve n cinsinden değerini bulun. İse logaritma sin A neye eşittir? M ve n cinsinden. Evet, bir kere hani şu 1 eksi A, 1 eksi kos A, 1 artı kos A insana şeyi hatırlatıyor değil mi? Yani eşleniği hatırlatıyor gibi. Şöyle yapalım. İkinciden başlayalım mesela. Logaritma 1 bölü 1 artı kos A. Şimdi gençler ben bunun hem payını hem paydasını 1 eksi kos A ile çarpıp bölüyorum. Aynı şeyle çarptığım için hem payı hem paydayı ifade bozulmaz. Yani eski ifade neydi? Bu hala ne? Şimdi bu sayede ne oldu? Bakın yukarısı 1 eksi kos A, aşağı ne oldu? Bakalım. 1 artı kos A çarpı 1 eksi kos A. Yani iki kare farkından dolayı 1 eksi kos kare A. Dolayısıyla ben trigonometri derslerimden de 1 eksi kos kare A'nın sin kare A olduğunu biliyorum. Çünkü her türlü A için sin kare A artı kos kare A 1'di ya. Evet, dolayısıyla bu ifade neymiş? Güzel. Peki. Gene son teoremden dolayı logaritmanın aslında bölümü fark haline çevirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu ifade aslında logaritma 1 eksi kos A eksi logaritma sin kare A. Evet, güzel. Şimdi logaritma 1 eksi kos A'yı vermiş sağ olsun M. Şimdi logaritma sin kare A. Gençler sin kare A aslında sin A'nın karesi değil miydi? Dolayısıyla sanırım 3 nolu teoremde. 3 nolu teoremden dolayı da bu ikiyi başa atabiliyorduk. İki tane logaritma sin A. Evet. Dolayısıyla eşittir n. Dolayısıyla n buraya, bu buraya. O zaman iki tane logaritma sin A eşittir n buraya geçti eksi. Dolayısıyla logaritma sin A meğerse neymiş? Evet, m eksi n bölü 2. Evet, bu da bitti. Güzel. Bunu da anlattık. Evet, şu tarz sorular var. Üniversiteye giriş sınavlarında da ben iki kere sorulduğunu hatırlıyorum bunu. Şimdi öncelikle Logaritma A artı B eşittir logaritma A artı logaritma B. Bu eşitlik doğru mu? Hayır canım, olur mu? Logaritma çarpımı toplama dönüştürüyordu. Bu eşitlik yanlış. Ama bu yanılmıyorsam çıkmış üniversite sınav sorusuydu. Adam bu eşitlik doğrudur demiyor ki. Yani her A ve B için doğruysa bir eşitliğe doğru dersin. Bu eşitlik bazı A ve B'ler için doğru olabilir. Tekrar ediyorum. Normalde nerede bunun doğrusu? Bunun doğrusu ha şurada. Evet, bu eşitlik tanımlı yapan her X ve Y için doğru. Ama bu eşitlik her A ve B için doğru değil. Üniversiteye giriş sınavında çıkan soru şuydu işte. Bu eşitlik her zaman doğru değil ama bazı A ve B'ler için doğru. İşte bu eşitliği doğru yapan A'ların B cinsinden değerini ya da B'lerin A cinsinden değerini bulunuz. Şimdi evet, o zaman şöyle yapacağım bakın. Şu ifade tanımlı yapan her A ve B için logaritma A çarpı B'ye eşit değil mi? O zaman demek ki bu eşitliği doğru yapan A ve B'ler için şöyle bir eşitlik doğru. Logaritma A artı B eşittir logaritma A çarpı B. Evet, iki şeyin logaritması aynıysa kendileri de aynı ya. Çünkü logaritma hatırlarsan birebir bir fonksiyondu. O zaman demek ki A artı B eşittir A kere B. Mesela A'yı B cinsinden bulun diyor. Ya da B'yi A cinsinden bulun diyor. O zaman ya A'ları bir tarafa ya B'leri bir tarafa topla. Mesela B'yi o tarafa at. A çarpı B eksi B. Sonra sağ tarafı B parantezine al, A eksi 1. Her iki tarafı A eksi 1'e böl. Bakın B eşittir A bölü A bölü A eksi 1. Bu kadar. Hoş bir soru. Kitabınızda sadece bu mantığa dayanan 3-4 tane de değişik örnek var. İsteyenler onlara da bakabilir. Ha, geldik. Vallahi şuraya kadar anlattıklarımın herhalde hepsini özetleyen bir soru soracağım şimdi size. <clears throat> Gerçekten önemli bir soru. Evet. Yıllar, ben herhalde 10 yıldır logaritmayı belki ilk kez anlatıyorum ama anlattığım yıllarda hep bu örneği verirdim. Mesela bir x sayısı vereceğim size. Logaritmasını bulacaksınız hesap makinesi olmadan. Şimdi ben buraya bazı sayılar yazıyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sadece 10, 11 tane sayının 10 tabanındaki logaritmasını bulacağız. İlkiyle başlayalım. Sıfırın logaritması yoktur. Niye? Çünkü logaritma sadece pozitif sayıların logaritması alınıyordu. Tanım kümesini hatırlayın. Peki 1'in logaritması, 1'in uygun her tabandaki logaritması sıfırdı. Bunu yazdım. Ondan sonra Bir sayının kendi tabanındaki logaritması 1'di. 2 nolu teorem. Dolayısıyla logaritma 10 1'dir. Bunu da yazdım. Ve logaritma fonksiyonunu hatırlayın gençler, böyle monoton artan bir fonksiyon. Demek ki bunların hepsi 0 ile 1 arasında değerler. Ama herhangi birini, bunların herhangi birini gençler hesap makinesi olmadan bulamazsınız. Kimse bulamaz. Ama bazılarını biliyorsanız diğerlerini bulabilirsiniz. Şimdi ben de şöyle bir şey diyorum size. Logaritma 2'nin virgülden sonraki 5 değerini verdim size. Logaritma 2 0,30103 olsun. Tamam. Bu gerçek değeri değil. Sonsuza kadar gidiyor. Ama diyorum ki logaritma 2'yi bu sayarsak mesela bu tablodaki hangi boşlukları doldurabiliriz? Logaritma 2'yi bilmek, yani bunu bilerek logaritma 3'ü bulabilir miyiz? Bir kere 2 ile 3 aralarında asla ortak bir çarpanı da yok. Aralarında asal olması yetmez de. Mesela logaritma 11 ya. 2 ile 3'ün çarpımından 10 elde edebiliyorsaydım falan o zaman gene bulabilirdim ama 2'nin logaritmasını bilmek 3'ün logaritmasını bilmeye yetmez gençler. Ama çok ilginç bir şekilde 2 ile 5 de aralarında asal ama mesela 5'in logaritmasını bulmaya yeter. Çünkü ilginçlik şuradan kaynaklı. Bakın gençler, 10'un logaritmasını biliyorum. 2'nin de biliyorum. 2 kere 5 10 ya, 5'in bulabilirim. Yani şöyle söyleyeyim. Logaritma 10'un 1 olduğunu biliyoruz. 10 yerine 2 kere 5 yazdım diyelim. Şu teorem bana ne diyor? Logaritma diyor çarpımları diyor toplama dönüştürür. O zaman logaritma 2 kere 5 yerine ben logaritma 2 artı logaritma 5 yazabilirim. Şura 1. Burada 0,30103 kabul edersek bakın logaritma 5'i bulduk işte. Neymiş? 0,69897 mi? Evet. 0,69897. Bak bu gerçek değeri değildir. Logaritma 2 buysa logaritma 5 budur. Logaritma 2 buysa eğer budur. Logaritma 2 bu değil ki. Devam ediyor. Dolayısıyla bu da böyle devam eder. Tabii virgülden sonrası için burası 6 6 olabilir. Peki başka bir şeyi herhangi bir bilgi vermeden bulabilir miyiz? Bakıyorum bulamayız. Bulamayız. Aa pardon. Burada bazı şeyleri bulabiliriz. Mesela logaritma 3'ü bulabiliriz. Ay özür dilerim. Logaritma 4'ü bulabiliriz. Niye logaritma 2'yi biliyorum ya? Bakın şöyle yani. Logaritma 4 dediğin şey logaritma 2 kare mi? Evet. 3 nolu teoremden dolayı da 2'yi başa atabiliyorum. Dolayısıyla log 4 log 2'nin 2 katıdır. Dolayısıyla bakın 0,60206 diye gitti. <coughs> Başka bir şey bulabilir miyim? Tabii bulurum. Güzel.
Bizim kameramanlarımız bile matematikçi ya. Logaritma 8 nedir? Logaritma 2 küp. Dolayısıyla 3 tane log 2. Dolayısıyla bunun 3 katı. Bunun 3 katı da ne olacak? 0,9 0 3 0 9 diye gitti. Evet. Şeyi bulabilir miyiz? Log 9'u. Veya şöyle söyleyeyim. Neyi bilseydik log 9'u bulurduk? Log 3'ü 3 verilmemiş. 6'yı da bilsek bulabilirdik. Aslında log 2 belli ya. Bak aslında 3'ü verdiğinde neredeyse her şey çözülecek. 7 hariç tabii, 7 hiçbirinin çarpanı değil. Bunun da değerini,
Yani asıl olanları mı bulamıyoruz?
evet asal olan 5 dışında ama. Niye? Logonun 1 olduğunu biliyoruz ya. 5 asal ama 2 kere 5 10. Yani 5'in logaritmasını 2'nin biliyorsan bulabiliyorsun. Yani 5'in asallığıyla 7'nin asallığı burada farklı. Onun çarpanı olmayan asalları mecburen logaritmik cetvelden falan bulmalıyız. Peki bunun 0,47712 olduğunu farz edin. O zaman logaritma 6 nasıl bulunur? Bakın logaritma 6, logaritma 3 kere 2. Yani log 3 artı log 2. Demek ki log 2 ile log 3'ü toplarsan 0, ne olur? 7, 7, 8, 1, 5 diye gidermiş. Peki logaritma 9 nasıl bulunur? Logaritma 3 kare. 2 başa geldi. 2 tane log 3. Dolayısıyla bunun 2 katı. Ne oldu o zaman? 0,9 ne olacak? 5 falan filan mı? Değil mi? Bu 2, 4, 14. Yanlış hatırlıyorum. Yani böyle. Evet, sadece 7'nin, evet bunu da bilmiyorum gerçek değerini. Ama şu ikisinin arasında olduğunu kesin biliyorum. Heh. Şöyle bir soru gelebilir mesela. Der ki şu sıfırı at. Bu tablonun sağ tarafının doldurulması için burada en az kaç tane sayının logaritmasının değeri bilinmeli. Şimdi mesela şunu vermesine gerek yok, biliyoruz. Şunu vermesine gerek yok, biliyoruz. 2'yi vermesine gerek var. 2'yi verince 5'i bulurum. 4'ü bulurum. 8'i bulurum. 3'ü vermesine gerek var. 3'ü verince 6'yı bulurum. 9'u bulurum. Bir de 7'yi. Demek ki bu tabloda 3 tanesinin logaritmasını vermesi bizim tüm tabloyu doldurmamıza yetiyor. Bir sonraki dersimizde logaritma fonksiyon özellikleri diye yapacağımız listenin en önemlisine geçeceğiz. Sizin de daha önceden duyduğunuz taban değiştirme teoremi. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.